Merhaba, şimdi sizi Londra'da yaşadığım evin yakınında çok sevdiğim bir nehir kenarı yolculuğuna çıkaracağım. Bu benim günlük yürüyüş rotam ve orada çok sevdiğim bir İngiliz geleneği var. Ondan bahsedeceğim size. Londra'da oturduğunuz banklarda ne olduğunu biliyor musunuz? Kimi zaman dinlenmek, kimi zaman da arkadaşlarınızla sohbet etmek, içmek için oturduğunuz banklar çok etkileyici ama hüzünlü bir geleneğin de tanığı aynı zamanda. Sizi evimin yakınındaki nehir kenarında yer alan yürüyüş yoluma götürüyorum. Bu videoyu tam da mevsim bahardan yaza dönerken çektim. Öğrendim ki tam bu aylarda açarmış güller. Her yerde gül kokusunun olduğu bir rotada yürüdüm haftalar boyunca. Bu videoda size Londra'nın çok sevdiğim bir geleneğinden bahsedeceğim. Biraz önce sorduğum soruya yanıt verecek olursam, Londra'daki banklarda yas ve hüzün olduğunu söylemek mümkün. Aslında İngiltere'nin genelinde görülen bir gelenek bu. İnsanlar kaybettikleri yakınlarının isimlerini ve onlar için söylemek istediklerini banklara kazıyorlar. Yürüyüş rotam üzerinde bu anı banklarından çok sayıda var. Ancak ben bu videoda en çok sevdiğim iki tanesini anlatacağım size. Hem güneşli hem de yağmurlu günlerde yaptım çekimleri. Bankları boş yakalamak için bilerek yağmurlu günlerde de çekim yaptım ki üzerinde ne yazdığını size gösterebileyim. En sevdiğim ilk banka geldik. Chris, teselliyi suda bulmanı temenni ediyorum. Huzur içinde uyu sevgilim. Gülmeye devam et. Chris'in baktığı manzara ise gördüğünüz gibi. Bu gelenek on dokuzuncu yüzyıla kadar gidiyor. Kimi tarihçiler şöyle açıklıyor bu geleneğin kökenlerini. Kaybettikleri insanların anılarını kilise tekelinden çıkarmak isteyenlerin ve ölümün ardından hissedilenleri daha modernleştirmek, yası dinden uzaklaştırmak isteyen düşünürlerin eseri bu durum diyorlar. Eğer siz de bu bankları yaptırmak isterseniz kaybettiğiniz yakınlarınız için yerel yönetimden izin almalısınız. Bu bankları yaptırmanın ise bir bedeli var. Yerel yönetime ödemeniz gereken fiyat beş yüz pound'dan yani kırk bin T L'den başlıyor. Londra'da bu fiyatlar bin pound'a kadar çıkıyor. Ki benim yaşadığım mahalle civarında bin bin beş yüz pound arasında değişen bir fiyata anı bankı dikebiliyorsunuz. Bankı da siz yaptırdığınız için onun da masrafını ödemelisiniz. Onun da fiyatı üç yüz pound civarı.
Şimdi güneşli bir günden yürüyüş rotama devam edeceğiz ve ben size o sırada bu anı bankları ile ilgili bilgi vermeye devam edeceğim. Ta ki diğer çok sevdiğim banka gelene kadar. Bir de yerel yönetimin bankı dikmek için yapacağı masraflar da sizden isteniyor. Bu da yaklaşık olarak yüz yirmi pound yani dokuz yüz altmış T L. Bankın yerine ise sizin de arzularınız paralelinde yerel yönetimler karar veriyor. İnsanların görebileceği bir alanda, parkta ya da nehir kenarında olabiliyor. Mezarlıklar ve ortak alanlara da bu banklar konabiliyor. Bankların sadece on yıl kalacağının garantisi veriliyor. Ancak bu kadar süre için bakımının yapılacağı söyleniyor. Bu sınır bin dokuz yüz doksan yedi yılında fazla talep gelince konmuş. Bu banklar hakkında tartışmalar da var tabii. Birinin kaybettiği yakınının anısının olduğu bankın etrafında gülünüp eğlenilmesini saygısızlık olarak adlandıranlar var. Ya da ölülerin kamusal alana taşınmasının ne kadar doğru olduğunu sorgulayanlar da var. Yürüyüş yolumun sonunda yer alan çayırlık alana ve böylece rotamın da sonuna vardık. Şimdi sizi çok büyük bir bankla tanıştıracağım. İşte hemen o görkemli ağacın altında görebilirsiniz. Amy Grace Carter adında gencecik bir yaşta hayata gözlerini yuman biri için yapılan çok güzel bir bank bu. Amy yirmi bir yaşında sevdiklerinden ayrılsa da anısı ona yoldaşlık eden ağacın gölgesinde oturan, dinlenen, piknik yapan dostlar, sevgililer, çocuklar ve ailelerin kahkahalarında yaşıyor. Dünya onu içinde barındırdığı için çok daha güzel bir yer. Bankta Amy'nin yapmayı sevdiği şeylerin çizili olduğunu düşünüyorum. Amerika'nın eski First Lady'si Eleanor Roosevelt'in de bir sözü var bankta. Büyük beyinler fikirleri tartışır, orta halliler olayları, küçük beyinler ise insanları tartışır. Amy bin dokuz yüz doksan dört yılında doğmuş, iki bin on altı yılında hayatını kaybetmiş. Ailesi için çok erken bir kayıp olmuş belli ki. İngiltere'de bu banklarla ilgili yapılan tartışmalara rağmen ben bu geleneğin çok kıymetli ve çok özel olduğunu düşünüyorum. Mesela bu fotoğraf Londra'nın bambaşka bir yerinden. Bir parkta adı yazılı olan Helen'ın bankı ve inanın Helen'ın manzarası nefes kesici. Londra'nın en güzel manzaralarından biri.
Ben bu banklara bazen tek başıma bazen dostlarımla oturup bira ya da şarap içtiğimde kadehimi bir kez de Chris, Amy ve Helen için kaldırmayı çok seviyorum. Onların nasıl insanlar olduklarını düşünmeyi, anılarını yaşatacak kadar onları seven yakınlarının şu an neler hissettiklerini, özlemlerini, aramızdan nasıl ayrıldıklarını, hikayelerini ve anılarını hayal etmeyi seviyorum. Orada olmasalar da sanki onlarla aramda bir bağ kuruluyormuş gibi hissediyorum. Peki sizin fikriniz ne bu gelenekle ilgili?